Arkadaşlar merhaba. Hızlı okuma teknikleri paragraf kampımızda 16. günümüze geldik. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün dün işlediğimiz paragrafta yapı sorularını, çözüm örneklerini biraz daha çözerek konuyu daha da pekiştiriyoruz. Vakit kaybetmeden hemen test sorularımıza geçelim. İlk sorumuz arkadaşlar, dikkat ederseniz ne diyor? Paragrafın sonuna bir cümle yerleştirme sorusu. Ne yapıyorduk ilk önce? Yine görsel okumamızı yapıyoruz ama bu sefer arkadaşlar anahtar kelimeleri bağlayıcı ifadelere dikkat ederek yapıyoruz. Öyle mi? Bir de verilen sorumuzda metnimizin sonuna cümle yerleştirme getirdiğine göre bu ne olması lazımdı? Sonuç cümlesine uygun bir cümle olması lazım. O zaman metni tamamlayıcı, ana düşünceye yakın değil mi arkadaşlar? Böyle toparlayıcı bir ifade olması lazım. Bunları da göz önünde bulundurarak metnimi ne yapıyorum şimdi arkadaşlar? Hızlı okuma teknikleriyle satır satır okuyorum. Bakalım. Tiyatro ve sinemada izleyicinin bütün dikkatini sahneye ve perdeye yönelmesini de sağlayacak bir yerleşim ve ışık düzeni vardır. Eyvallah, tiyatroda ışık düzeninden bahsettim arkadaşlar. Devam ediyorum. Dikkatin dağılmaması için geç gelenler salona alınmaz. Şimdi burada dikkat ederseniz ben ne yapmışım? Dikkatin dağılmamasını anahtar kelime olarak yakalamışım. Hatta onunla alakalı dikkat ederseniz şurada bir görselde zihnimde hemen canlanmış. Devam ediyorum. Buna rağmen en iyi koşullarda bile bir filmin ancak %60'ının görülebildiği, %40 ayrıntının dikkatten kaçtığı saptanmıştır. Ne diyor? Demek ki diyor sinema salonunda ne kadar dikkat edersen et aslında yine de belli bir kısmı ne oluyor? Dikkatten kaçıyormuş. Bu oranın radyo ve televizyon yayınlarında daha da düştüğü kabul edilebilir. Çünkü radyo ve televizyon genel olarak günlük hayatın akışını içinde takip edildiği için kişi yayından zaman zaman da kopar. Diyor ki sinemada diyor bu oran biraz daha düşükken radyo ve televizyonlarda bu oran biraz daha fazla. Niye? Çünkü orada günlük hayatın içerisinde değil mi? Bunlar hemen zihnimdeki bir görsel canlanmış. Bunu yakalamışım yani bu kelimeyi. Kişinin yayından zaman zaman kopması da yine zihinde bir görsel obje olarak yakalamışım. Şimdi arkadaşlar metnin sonuna ben cümle yerleştireceğime göre bu yakaladığım kelimelerden birleştirerek bu bağlamda nasıl bir cümle oluşturabilirim? Ben şöyle bir cümle oluşturmuşum. Sonuçta günlük hayatın akışı içerisinde değil mi? Şurada hemen yakalamıştık. Kişiler izlediklerini takip etmekte zorlandığından, öyle değil mi arkadaşlar? Hemen şu yayından kopmalar ne oluyor? Geri dönüş tekniği kullanılıyormuş bundan dolayı. Dolayısıyla seçeneklere bakıyorum. Bununla alakalı cevap nerede var? A seçeneğini okuyorum. Yetişkinlerin düz bir konuşmayı dikkatle dinleme süresinin genel olarak radyoda 5 dakika, televizyonda 10 dakika olduğu saptanmıştır. Şimdi bakın dikkat ederseniz, tamam burada radyo televizyondan bahsediyor ama düz bir konuşmayla alakalı bir şeyden bahsetti mi hiç bizim metnimiz arkadaşlar? Hayır. Genel olarak değil mi? İzlediği bir şeyin hatırda kalmasından bahsetmişti. O yüzden bu getirilemez. B'ye bakıyorum.
Ancak bunda senaryonun özgün ve çeviri olmasının yanında ses ve görüntü efektlerinin etkisi vardır. Şimdi senaryonun özgün olması falan bununla alakalı hiçbir şeyden bahsetmedi. Dolayısıyla buraya bir cümle, böyle bir cümle getirmemiz tamam metinden kopuk bir cümle olacak. D seçeneğine bakıyorum. Uzun süreli bir program, oyunu veya filmi dikkatle dinleme, izleme süresi yaşla ilgisi ilgili ilişkilidir. Şimdi yaşla ilgisinden falan bir şey bahsettim arkadaşlar burada. Yani kişinin kendi durumuyla alakalı bir şeyden bahsettim mi? Hayır. Değil mi? Tamamen izlediği şeyin şartlarından bahsetti. Devam ediyorum. Kimi zaman çizgi filmler ve radyo oyunları gibi çocuklar için hazırlanmış programları yetişkinler de aynı ilgi ve dikkatle izleyebilir. Şimdi burada dikkatin dağılması diyordu zaten. Burada dikkatin toplanmasıyla alakalı bir şey demiş. O yüzden bu da getirilemez. Ama C seçeneğine baktığınız arkadaşlar, radyo ve televizyon dizilerinde bir sinema tekniği olan geriye dönüşlerle, bak tam da benim arkadaşlar, değil mi? Yakaladığım cümle niye? Çünkü burada geriye dönüşler falan demiştim arkadaşlar. Geri dönüşlerle ayrıntıların pekiştirilmesindeki ana neden de budur. Niye? Çünkü ben biliyorsunuz ne demişti? Dikkat dağıldığı için günlük hayat içerisinde. Dolayısıyla radyo televizyonlarda bu geri dönüş tekniğinin kullanılması da bu yüzdendir diyerek tam da buraya gelecek olan bir cümle olabilir. Hemen diğer sorumuza geçiyorum. Diğer sorumuz arkadaşlar, dikkat ederseniz ikinci paragraf hangi cümleyle başlar sorusu. Ne yapıyorduk burada? İkinci paragraf bir cümleyle başlayacaksa o cümle ne olması lazım? Giriş cümlesine uygun bir cümle olması lazım. Dolayısıyla hani bağlayıcı ifadelerin olmadığı, daha sonrasında açıklamaya müsait olacak, değil mi? Bir cümle olması lazım. Bu cümle işte hangisidir? Daha doğrusu konunun değiştiği cümle hangisi gibi ona da bakabiliriz. Hemen anahtar kelimeyi yakalayarak arkadaşlar metnimi okuyorum. Kuru yemiş alerjisi hem çocuklarda hem yetişkinlerde en yaygın görülen 8 besin alerjisi türünden biridir. Şimdi bana buraya kadar ne bahsetti arkadaşlar? Kuru yemiş alerjisinden değil mi? Hemen burada zihinde bir görsel canlanmış. Devam ediyorum. Bakıyorum ikinci cümlede onunla bağlantılı mı yoksa farklı bir konuya mı geçmiş? Diğer alerji türlerinde de sıkça rastladığımız kaşıntı, burun akıntısı, kızarıklık gibi belirtilere sahip olan bir alerjidir. Şimdi bak, diğer alerji türlerinde de diyerek aslında bir bağlayıcı ifade kullanmış değil mi? Aynı şekilde yine bu alerjinin belirtilerinden bahsetmiş mi arkadaşlar? Dolayısıyla yine kuru yemiş alerjisinden devam ediyor. Bakalım üçüncü cümlemize de. Kişinin bağışıklığına bağlı olarak hafif ya da ağır olarak atlatılabilir. Ney? Sonuçta kuru yemiş alerjisi değil mi arkadaşlar? Yine sonuçta yine kuru yemiş alerjisiyle alakalı bağlantıdan devam ediyoruz. Dördüncü cümleye bakıyorum. Kuru yemiş alerjisinde en etkili tedavi yöntemi alerjik reaksiyonu neden olan maddeden uzak durmaktır. Bakın. Şimdi burada olayın farklı boyutuna geçtim arkadaşlar. Niye? Çünkü ilk üç cümlede kuru yemiş alerjisinden ve bunun sonuçlarından bahsederken artık dördüncü cümle itibaren bu alerjinin tedavi yöntemine geçti. Yani olayın farklı boyutuna geçti değil mi? O zaman benim sorumun cevabı ne olacak arkadaşlar? 4 yani C seçeneği olacak.
Bu sorumuzda da arkadaşlar dikkat ederseniz metnimizin başına bir cümle yerleştirme sorusu. Metnimizin başına yerleştireceksem o zaman bu cümlenin ne olması lazım? Yine giriş cümlesi olmaya müsait, açıklamaya müsait, kendisini bağlayıcı ifadelerin içerisinde bulunmadığı genel yargılı ifade olması lazım. Bu bağlamda tabii benim bu cümleye ulaşacak olan anahtar kelimeleri de görsel olarak objelerle birleştirerek yakalamaya başlıyorum. Ne diyor bakalım metnimizde? Çocuklar parmaklarıyla saymayı öğreniyor. Kimi metinlerde de yazılı sayı sözcükleri sıklıkla kullanılıyor ve Kral Charles 3 olarak değil Charles 3 yani Roma rakamları olarak biliniyor. Elbette asgari bir standart belirlendi ve bu standart zaman içerisinde de daha kapsamlı bir hal aldı ama yine de evrensel bir sayı bilgisinin olduğu varsayımından ilerliyoruz. Bakın burada evrensel sayı bilgisi değil mi arkadaşlar? Bununla alakalı bir hemen görsel zihinde canlandı. Niye? Çünkü benim cevabı götüreceğini düşündüğüm bir anahtar kelime bu değil mi arkadaşlar? Devam ediyorum. Örneğin şu an İngilizce konuşulan coğrafyada hiç kimse adresleri, telefon numaralarını, saati veya takvimi meydana getiren rakamları anlamadan kolayca yaşayamaz. Rakamları anlamak gerekiyor diyor değil mi? Evrensel sayı bilgisindeki rakamları herhalde diyor. Devam edelim. Günümüzde sayısal hesaplama kabiliyetinin insanın doğal yetisi olduğu söylenenler olsa da insanların doğal birer aritmetikçi olduğuna dair içsel inanç hala geçerliliğini koruyor. Bakın doğal bir aritmetikçiyi de hemen yakalamışım. Ben bu üç yakaladığım anahtar kelimeyi görsel objeyle birleştirince zihnimde oluşturduğum kabataslak cevap ne arkadaşlar? Modern matematik kullanan insanlardı değil mi? Şurada bahsediyordu. Yüzyıllardır doğal bir aritmetikçi gibi davranarak değil mi? Doğal bir aritmetikçi diyor zaten. Evrensel sayı bilgisini kullanmaktadır. Değil mi? Bak bu üç yakaladığım anahtar kelimeden ben zihnimde giriş cümlesi olmaya müsait bir cümle böyle oluşturmuşum. Bakalım buna yakın seçenekler hangilerinde var? 1. Ne diyor? İnsanın sayılarla hesaplama yapabilmesi yetisinin kaynağı insan ruhunun bir niteliği ve dünya üzerindeki hakimiyetinin temelini oluşturuyor. Şimdi bakın insan sayı hesaplama falan filan bundan bahsettim mi arkadaşlar burada? Rakamlardan anlamadan bahsetti ama hesaplamadan filan bahsetmemiştik değil mi hiç? Dolayısıyla bu olamaz. Devam ediyorum. Modern aritmetik, bak bununla alakalı bir şeyden bahsetmiştim. Hatta benim cevabımda da vardı bu. Orta çağın son dönemlerine göre epey değişse de hala geçmişin izlerini taşıyor. Bak bayağı bir değişse de hala taşıyor. Niye? Çünkü evrensel bir sayı bilgisi var. Öyle değil mi? Rakamları altta anlamadan doğal bir aritmetik oluşturamayız diyordu. Dolayısıyla iki numaralı cümle başına giriş cümlesi olarak kullanılabilir. Üçüncüye de bakalım. İnsanlık günlük hayatta saymak için farklı semboller kullandığından matematik olan yatkınlık bölgeden bölgeye değişkenlik gösteriyor. Bakın şuraya kadar belki olabilirdi ama matematik olan yatkınlık falan filan ama bölgeden bölgeye deyince bu artık benim için cevap olamaz. Niye? Çünkü yukarıdaki metin ne diyor bizim için arkadaşlar? Evrensel bir sayı bilgisinden bahsediyor. Dolayısıyla bölgesel bir şeyden bahsetmiyor değil mi arkadaşlar? O yüzden sorumuzun cevabı ne olacak? Yalnızca 2 yani B seçeneği olacak. Diğer bir sorumuza geçiyorum hemen.
Diğer sorumuz arkadaşlar akışı bozan cümle sorusu. Şimdi burada niye dikkat ediyorduk? Metindeki cümleleri birbirine bağlayan ifadeler değil mi arkadaşlar? Niye? Hatırlayın ne demiştik? Sonuçta metindeki her bir cümleyi bir zincirin halkaları gibi kabul edersek aradaki bir tane halkanın farklı bir renkte olduğunu düşünün. Yani bu nasıl olabilir cümle açısından? Konunun farklı boyutuna da geçebilir veya tamamen alakasız bir şeyden de bahsedebilir. Ama bağlantının koptuğu cümleyi arıyoruz. Dolayısıyla ne yapacağım? Anahtar kelimeyi yakalarken o görsel objelerle birleştirirken bir cümleleri birbirine bağlayan o anahtar ifadelere, birbirine bağlayan ifadelere dikkat edeceğim. Hemen birinci cümleden başlıyorum. Ne diyor? Her kentin en az bir ünlü yazarı vardır. Belki ama Cervantes'in varlığı İspanya'da sadece tek kentte değil pek çok kasabada hissedilir. Bu da neden bahsediyor arkadaşlar? Cervantes'in İspanya için önemli bir yazar olmasından, öyle değil mi? Yani Cervantes'in kendi kişiliğinden bahsetti. Devam ediyorum 2'de. Madrid'in görkemli meydanlarında Plaza de España'da modern romanın babası kabul edilen yazarın devasa bir heykeli yükselir. Bak burada yine konu değişti. Niye? Çünkü birinci cümlede Cervantes'in kendisinden bahsediyordu. İkinci cümle ise Cervantes'in Plaza de España'daki heykelinden bahsediyor, değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla burada konu değişti. Cevap ikisinden biri. Üçüncü cümle hangisini devamıysa cevap diğer cümle. Bakalım. Tahtında elinde kitabıyla oturan Miguel de Cervantes Saavedra'nın başkası değildir bu. Yine neyden bahsetti arkadaşlar burada? Şurada da gördüğünüz gibi hemen o heykelden bahsetti, öyle mi? Devamına bakıyorum yine. İşte dizinin dibinde Don Quixote ve Sancho Panza'nın heykelleri var. Sonuçta bak yine kahramanlar yine heykelden bahsetti. Don Quixote'un hayal dünyası iki kadın, köylü Alonso Lorenzo ve ana kahraman hayal gücünden yaratılan karakterler. İşte Toboso, Cervantes heykelini yine heykelden bahsetti mi? Evet. O zaman sorumuzun cevabı ne olacak arkadaşlar? 1, yani sorumuzun akışı bozan cümlesi olacak. Niye? Çünkü diğer 4, 2, 3, 4 ve 5. cümlelerde neydi? Cervantes'in heykelinden bahsediyordu. Bir de ise Cervantes'in kendisinden bahsediyordu. Öyle değil mi arkadaşlar? Diğer sorumuz 2019 senesi ÖSYM'de çıkan bir soru arkadaşlar. Hatırlayın yine o soru cevap tekniğinde yargılanmış bir soru. Hemen bakıyorum ne diyor? İşte bu diyalogda boş bırakan yerlere hangileri getirmelidir? Yani bu metinler her iki ayrı metinde hangi sorulara karşılık sorulmuşun değişik bir tarzda sorulması. Şimdi bakıyorum. Muhabir yönetmene ne sormuş ki yönetmen bu cevabı vermiş. Anahtar kelimeye yakalamaya çalışıyorum. Sinema gerçek hayattan alınmış formatlarla uğraşıyor. Onları işliyor. Filmin yönetmenin uğraşı bana beyaz perdede yeni bir hayatın doğmasıyla bağlantılı olarak yaratma eylemini hatırlatıyor. Sinemanın bu yönünü diğer sanatların dallarına göre daha olağanüstü buluyorum. Burada neden bahsediyor arkadaşlar bizim yönetmenimiz? Sinemanın hangi yönüyle diğer türlerden bir olağanüstüne sahip olduğunu. Dolayısıyla bu nasıl bir soru cevap olmuş olabilir? Mesela benim zihnimde oluşan soru şöyle bir şey olmuş. Sinemanın gerçek hayattan alınmış formlarını işlemesini, çünkü verdiği cevap üzerinden gidiyorum. Diğer sanat dallarına göre daha olağanüstü bulması onu sinemaya yönlendirmiş, değil mi? Sonuçta açıklaması bu. Bunu biraz soruya çalışmam lazım ki yönetmenimiz bize bu cevabı vermiş olsun. Bunun sorusu ne olabilir arkadaşlar?
Bakalım şimdi. Müzik ve resim çalışmalarınızın yarıda bırakıp sinema yönelmeniz aslında nasıl karşılandı? Bir kere bunu nasıl karşılaması alakalı bir şey vermedi değil mi? Onun için birinci A seçeneğimiz gitti. İkinciye bakıyorum birinci sorusuna. Sinemaya ilginiz ne zaman ve nasıl başladı? Sinemanın yaşamımızdaki yeri nedir? Sonuçta sinemaya ilgisiyle alakalı bir şeyden bahsettim burada hiç? Hayır. B de gitti. C'ye bakıyorum. Sinemanın sizin için ne ifade ettiğini anlamını biraz açar mısınız? Bak bu biraz olabilir. Niye? Çünkü diğerlerine göre olağanüstü buluyorum falan değil mi? Bu dursun. D'ye bakıyorum. Sinemaya yönelerek film yapmaya başlama gerekçeniz neydi? Niye? Bu da olabilir. Niye? Çünkü onu diğer sanat türlerine göre olağanüstü buluyorum. Bundan yöneldim demiş olabilir. Bu da dursun arkadaşlar. Değil mi? Sonuçta şunlar duruyor. E seçeneğine bakıyorum. Filmlerinizdeki hikayelerin gerçekçi olmasını neye bağlıyorsunuz? Olağanüstü olmasına bağlıyorum gibi bir şey diyemeyeceği içinden. Değil mi arkadaşlar? E de gitti. Cevabımız ya C ya D. Hemen ikinci cevabımızdan net cevabımızı bulacağız. Bakalım ne demiş? Aralarında bir bağlantı olduğunu aşikar. Şimdi bak aralarındaki bağlantı falan değil mi? Dolayısıyla bir şeyle bağlantısını soruyor herhalde. Çünkü filmlerdeki 3 karakter hayatlarındaki dönüm noktalarında analiz ediliyor. Değil mi? 3 karakterin analizi var. Öyle değil mi? O zaman neyle alakalı bağlantıyı soruyor? Muhtemelen eserindeki kahramanların kendi arasındaki bağlantılardan herhalde bahsediyor. Kahramanların üçü de inançlarından vazgeçmiyor, kendine sadık kalıyorlar. Bu anlamda bu üç kahraman yani Ivan, Rublev ve Chris bir bütün oluşturuyor. Ne diyor burada? Neye cevap veriyor? Muhtemelen şöyle bir şey sormuş ki hani eserindeki kahramanların birbiriyle olan bağının hakkında ya da bağlı olduğunu düşünüyor musunuz gibi bir şey düşünüyor, sorulmuş. O da diyor ki bağlı olduğunu düşünüyorum çünkü bunlar dönüm noktada analiz ediliyor falan diyor değil mi arkadaşlar? O zaman şimdi kalan seçeneklere bakıyorum ikinci sorularına. Karakterlerinizi sinemaya aktarırken ilham aldığınız film karakteri var mı? Şimdi bak böyle bir soruya cevap olabilir mi bu? Olamaz. Niye? Çünkü kendi eserindeki kahramanların birbiriyle diyaloğundan, analizden bahsediyor. Başka bir eserdeki ya da başka bir yerden etkilendiği karakterlerden değil. O yüzden sorumuzun cevabı D seçeneği otomatikman ortaya çıktı. Ama bakalım sorusu neymiş? Filmlerinizin 3 kahramanı arasındaki ilişkinin niteliği hakkında neler söyleyebilirsiniz? Ne söyleyebilirim? Sonuçta buna birbirine bağlantılı diyebilirim diyor değil mi işte arkadaşlar? O yüzden sorumuzun cevabı ne olacak? D seçeneği olacak. Hemen diğer sorumuza geçiyorum. Diğer sorumuz arkadaşlar bir sıralama sorusu. Ne demiş? İşte parçaların cümleler sıralandığında hangisi baştan dördüncü olur demiş. Burada neye dikkat ediyoruz arkadaşım? Önce giriş cümlesini bulacağız. Öyle değil mi? Yani o açıklama müsait, genel ifade içeren, bağlayıcı ifadelerin olmadığı giriş cümlesini bulacağız. Niye? Çünkü giriş cümlesini düzgün bulursak sonrasında ne yapabilirim ben? Otomatikman ona bağlantı şekilde sıralayabilirim. Bakalım şimdi bu cümlelerden hangisi giriş cümlesi olmaya müsait? Şimdi bu yüzden, şimdi bir kere bu yüzden de başlamışsa arkadaşlar bu giriş cümlesi olamaz. Öyle mi? Niye? Çünkü bağlayıcı ifade var. Bu yüzden diyorsan öncesinde bir şeyler söylemişsin ki sonrasında bu yüzden diyorsun. Bakalım şimdi. Popüler hayat gücünü yazarken yemek yemeyi bile unutan, yemek aklına geldiğinde ise bütçenin sanata yer açmak için yemekten kısan ve böylece kendini zulmeden beş parasız yazar imgesi diyebileceğiniz bir portre bile var. Beş parasız imgeyi ne yapmış yazar imgesini burada ben hemen zihnimde arkadaşlar canlandırmış.
Devam ediyorum. Yazarlığın büyüsü sadece kalemden değil aynı zamanda geçim mücadelesiyle şekillenen zor bir süreçten doğar. Bakın bu cümle aslında tam da bir giriş cümlesi değil mi arkadaşlar? Neden giriş cümlesi olmaya müsait? Çünkü açıklamaya müsait, genel bir ifade, içerisinde bağlayıcı ifadeler yok. Tam bir giriş cümlesi olabilir. Öyle değil mi arkadaşlar? Ve bu da neden bahsediyor? Yazarın geçim mücadelesinden bahsediyor. Öyle değil mi arkadaşlar? Devam edelim. Geçmişe baktığımızda ünlü yazarların da benzer yollardan geçtiğini fakat bu durumun onların bir an olsun yazmaktan alıkoymadığını görüyoruz. Şimdi bak, yazarların da diyorsa sonuçta bir başka yazarlardan bahsetmiş olması lazım. Veya benzer yollardan diyorsa öncesinde bir şey söylemesi lazım ki neyin benzer yol olduğunu değil mi söylemiş olması lazım. O yüzden 3 numaralı cümle bize giriş cümlesi olmaz. Ne var ki belki de, şimdi ne var ki diyorsa yine öncesinde bir şeyler söylemiş olması lazım. Bu da giriş cümlesi olmaya müsait değil. Elbette bu oldukça, şimdi elbette bu oldukça diyorsa yine bir şeyler söylemesi lazım ki bu oldukça falan demesi lazım. O yüzden bizim bu verilen cümlemizden arkadaşlar giriş cümlemiz ne? 2 numaralı cümlemiz olacak. Şimdi o cümlemizin devamında bağlayıcı ifadelerle hangileri sıralanabilir bakalım. Ne diyorduk ikinci cümlede? Yazarlığın büyüsü sadece kalemden değil aynı zamanda geçim mücadelesi şekillenen zor bir süreçten doğar. Yani bir de geçim mücadelesinden bahsettik değil mi arkadaşlar? Devam ediyorum. Bundan sonra gelen şey ne? Bakalım. Ne var ki? Şimdi geçim mücadelesinden doğar diyor ya. Ne var ki belki de işin doğası hep böyleydi. He, demek ki geçim mücadelesi hep vardı. Değil mi? Bak tam bağlantı devam ediyor. Ve tüm zamanların en ünlü, en tanınmış, en yetenekli yazarları bile yaşamlarını yazarak kazanmadılar. Değil mi? Bak geçim mücadelesi aynen devam ediyor değil mi? O zaman ikinci cümleden sonra dördüncü cümlemiz geliyor. Sonrasına bakıyorum. Değil mi? Kazanamadılar. Bu yüzden popüler hayat gücünü yazarken bile yemek bir yemeği bile unutan, yemek aklına geldiğinde bütçesine sanata yer açmak için yemekten kısan ve böylece kendine zulmeden 5 parasız yazar. Bak değil mi? Kazanamadılar çünkü 5 parasız kaldılar sonucunda da değil mi? Hemen oradan da birinci cümlemiz, üçüncü cümlemiz olduğu devam ediyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Son cümlemiz ne olabilir? Elbette bu oldukça abartılı bir betimleme ama yazdıklarından tek kuruş bile kazanamayan yazarlar sanat sayısı da epeyce fazla. Şimdi bak buraya kadar kazanamayandan bahsetmiş ama elbette diyerek ne yaptı? Bu tamam kazanamayan yazarlar fazla ama yazdıklarından tek kuruş bile kazanamayan yazarlar da epeyce fazla diyor. Dolayısıyla 5. cümlede bu olabilir. Son olarak da arkadaşlar 3. cümlemiz ne gelecek? Geçmişe baktığımızda ünlü yazarların da benzer yollardan geçtiğini yani çok yazsa bile tek kuruş bile kazanamadığını görebiliyoruz deyip ne yaptı? Metin tamamlanmış oldu. Bu bağlamda sorumuzun cevabı ne olacak? Yani metnimizin 4 numaralı cümlesi ne olacak arkadaşlar? 5 numaralı cümle yani E seçeneği olacak. Öyle mi arkadaşlar? Evet, diğer sorumuz arkadaşlar 2023 senesi ÖSYM sorusu. Bu da değişik bir soru tipi. Ne diyor burada da? Bu parçanın cümlenin hangisinden sonra Roma döneminde bu sistemle yapılmış hiçbir harita örneği günümüze ulaşmamıştır cümlesi getirilebilir. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bir kere soruyu iyi anlamamız lazım. Özellikle ÖSYM böyle kelime oyunları çok yapar. İşte hangisinden sonra ya da hangisine gibi. Dolayısıyla hani burada metni tamam metinde cümlenin geldiği yeri bulabilirsiniz ama işte hangisi önceydi, nereyeydi tam bunu kestiremeyebiliriz. Buna da dikkat edeceğiz. Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi önce verildiği cümleyi bir tam anahtar kelimesini yakalamamız lazım ki bunun öncesi ve sonrasıyla bağlantısını iyi kurmamız lazım. Ne diyor verdiği cümlede? Roma döneminde bu sistemle yapılmış hiçbir harita örneği günümüze ulaşmamıştır diyor. Dolayısıyla bu ulaşmayan harita örnekleriyle alakalı veya öncesinde veya sonrasında bağlantılı bir yere koymam lazım. Öyle değil mi? Şimdi bakıyorum arkadaşlar. Metnimi okurken yine bu anahtar kelimelere dikkat ederek okuyorum. Ne diyor? Romalıların harita yapım etkinlikleri günümüze kalan belgelerden anlaşıldığına göre siyasi amaçlarda ve inşaat mühendisliği uygulamalarında yoğunlaşıyordu. Şimdi Roma'da hiçbir harita örneği falan, dolayısıyla burada çok bir şey yok şu an henüz. Roma İmparatorluğu'nda bir merkezinde toplanan harita yapım çalışmalarının varlığından bahsedemesek de haritaların çeşitli nedenlerle kullanılmış olduğunu gösteren pek çok kanıt vardı. Şimdi tamam pek çok kanıt var ama bunlar işte hiçbir harita örneğin günümüze kadar kalmasıyla alakalı bir bağlantı buradan kuramıyoruz. Devam ediyorum o yüzden arkadaşlar. Üçüncü cümleye geçtim. İster denizde ister karada kullanmak için hazırlanmış olsunlar. Haritaları dönemin yazılı seyahat rehberlerinde rastlamak mümkün. Tamam, seyahat rehberlerinde rastlıyoruz. Roma döneminde bu sistemle yapılmış haritaların falan günümüze kalmamasıyla alakalı burada hala bir bağlantı yok gibi. Devam edelim. Aynı zamanda Romalılarda miladi 2. yüzyılda zirveye ulaşan bir dörtgen arazi parselleme yöntemi olduğuna dair pek çok fazla kanıt da bulunmaktadır. Şimdi bundan sonrasına bakalım. Roma döneminde bu sistem yapılmış hiçbir harita örneği günümüze kadar ulaşamamıştır. Burada da aslında tam bir bağlantı yok gibi. Son cümleye bakalım. Ancak, ancak diyorsa bunun öncesinde bak bir açıklama olması lazım değil mi? Günümüze ulaşan tabletlerden ve el yazılarından da bu haritaların neye benzeyebileceğine ilişkin bir fikir edinilebilir. Bak burası, yani bu sorumuzda arkadaşlar önceki sorular değil ama sonrasında gelen cümle bize ekleyeceğimiz cümlenin nereye geleceğini hakkında çok büyük bir ne veriyor? İpucu veriyor. Niye? Çünkü bir ancak diyor, günümüze ulaşanlar diyor. Ne demişti bizim şeyimizde? Hiçbir harita günümüze ulaşamamıştır diyor ya. Ama günümüze ulaşanlar da dediğine göre demek ki buraya bağlantılı bir şey lazım. Değil mi arkadaşlar? Artı bu haritaların neye benzeyebileceği. Bak günümüze ulaşmasa bile hani elimize ulaşan başka örneklerden bu haritaların neye benzediğine dair bir fikir edinebiliriz. Dolayısıyla bizim gireceğimiz cümle bundan önce gelmesi lazım. Öyle değil mi arkadaşlar? Şimdi bakın burada biraz şaşırırsan geometrik gelecek. 5 numaralı cümleden önce gelecekse bana soru ne diyordu? Hangi cümleden sonra? Dolayısıyla 5'ten önce gelecekse neyden sonra gelecek arkadaşlar? 4 numaralı cümleden sonra gelecek. Yani sorumuzun cevabı D seçeneği olacak. Şimdi arkadaşlar bugün de paragraf yapıyla alakalı örnek sorularımızın çözümlerini yaptık ve artık bu tip sorularda neye dikkat edeceğimizi, hangi noktaları göz önünde bulundurmamız gerektiğini, görsel unutma yaparken hangi noktaları daha fazla görsel objeyle birleştirmemiz gerektiğini az çok anladık. Öyle mi arkadaşım? Şimdi size düşen şey ne? Şimdi size düşen şey ne arkadaşım? Kitabımızdaki 45 saniye ve 1 dakika testlerini çözüyoruz. Göz egzersizlerimizi yine yapıyoruz ve göz yelpazemizi genişletiyoruz. Yarınki dersimize hazır bir şekilde yine buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.